Selam. 2021'i bitirirken ben de yılın en iyi film, dizi ve kitapları ile ilgili video çekme kararı aldım. Her sene olduğu gibi bu yılda izlediğimiz ve okuduğumuz şeyler arasından en iyilerini seçip sizlere anlatacağım. Öncelikle dizilerden başlamak istedim. Çünkü bu yıl benim için her ne kadar hem film açısından hem kitap açısından zengin olsa da diziler bakımından gerçekten çok kolayca böyle kamera karşısına geçip anlatabileceğim, en iyi dizileri kolayca seçebileceğim bir yıl olmuş. Normalde ben her sene 5'er tane en iyi seçmeye çalışıyorum. Fakat diziler konusunda bu beni biraz zorluyor. Geçen sene de yanlış hatırlamıyorsam 8 veya 10 dizi seçmiştim. Bu sene 9 tane dizi seçtim ve hepsini size anlatmak için sabırsızlanıyorum. Öncelikle daha az önce 6. sezonunu izlemekte olduğum Superstore'dan bahsetmek istiyorum. Superstore Netflix'teki bir ofis komedisi diyebiliriz. Ofisi daha önce izlediyseniz zaten Superstore'u da seveceksinizdir ve az çok nasıl bir havası olduğunu tahmin edeceksinizdir. Benim için 2021'in sonunda gerçekten beni almış götürmüş ve canım sıkkın hissettiğimde, işte çok ciddi bir şey izlemek istemediğimde Friends gibi, Office gibi böyle o ayarda gerçekten beynimi boşaltabilecek ve beni memnun edecek, beni mutlu edecek, bir yandan da güldürecek bir dizi aradığımda başvurduğum yeni bir dizi oldu. Açıkçası Friends ve Office'in bitmesinden sonra Modern Family'yi de böyle ara ara izleyip tam bitirmemeye çalışırken bir yandan böyle Superstore gibi bir dizi gelmesi beni çok tatmin etti. Dizide Cloud9 adında bir zincir markette yaşanan olayları anlatıyor. Cloud9'ın çalışanlarını görüyoruz ve her çalışanın tabii ki birbirinden farklı karakterleri var. Tıpkı Office'te olduğu gibi bütün çalışanların dizideki komediye ve hikayeye ayrı birer katkıları oluyor ve hepsiyle de bir şekilde bağlantı kurabiliyorsunuz. Bazen bir karakteri özleyip o diziyi açtığım oluyor mesela bu tarz dizilerde. O anlamda Superstore'da beni bağlayan bir dizi oldu. Şu an Netflix'te 6. sezonu geldi. 6. sezonunda yarılarındayım, bitirmek üzereyim diyebiliriz. Bahsetmek istediğim ikinci dizi bence 2021'in en iyi ve farklı yapımlarından biriydi. Birçok insanın da bu dizi hakkında konuşmadığını görünce oldukça şaşırdım. Çünkü aslında çok fazla konuşulabilecek ve oldukça ünlü oyuncularla çalışılmış bir dizi. Anne Hathaway ve Morgan Freeman gibi isimlerin de içinde yer aldığı Amazon Prime'da yayınlanan Solos. Solos benim çok ilgimi çekti. Daha önceden Amazon Prime'da yayınlanan Modern Love adlı diziyi ben çok fazla önermiştim ve onun işte yine bütün bölümleri birbirinden farklıydı. Yine Anne Hathaway'in olduğu bir bölüm vardı ve ben kendimi o bölümdeki karakterle çok fazla özdeşleştirmiştim vesaire. Solos'u yine aynı platformda görünce bayağı başarılı bir şey geliyor gibi hissettim. Oldukça başarılı, zaman kavramını çok farklı bir şekilde işleyen, 7 farklı karakter üzerinden çok ilginç bir bilim kurgu anlatısı sunan bir hikaye. Genel olarak şöyle tanımlayabilirim. Her bir karakter belirsiz bir gelecekte ama gerçekten teknolojinin çok gelişmiş olduğu, çok ileri bir gelecekte ve hem zamanla ilgili hem de kendileriyle ilgili belli başlı şeylerle uğraşıyorlar. Hem ilginç bir dramın içindesiniz hem de farklı bir bilim kurgu görüyorsunuz.
Bilim kurguyla dramı aynı anda görmek ve bu kadar temiz işlendiğini görmek benim çok hoşuma gitti. Hemen her bölümde bir gözyaşı vardı diyebilirim. Fakat yine de oldukça farklı ve kesinlikle 2021'in en iyi dizilerinden biriydi. Bahsedeceğim bir diğer dizi, aslında bunu böyle en sonlara atacaktım. Fakat yani nerede nerede diye soracağınızı tahmin ettiğim için ve Instagram'dan da 2021'in en iyi dizilerini sorduğumda yazılan diziler arasında olduğu için hemen onu da anlatmak istiyorum. Squid Game. Squid Game'i ben hala tamamen bitirmedim. Fakat 2021'in en iyi dizilerinden biri olduğunu kabul ediyorum. Bahsedeceğim üçüncü dizi birçok insan için aslında guilty pleasure olarak değerlendirilebilecek ve çoğu insanla konuştuğunuzda o ne ya ben o diziyi izlemedim falan denilecek. Fakat izleyen insanların da bence gerçekten beğendiği ve oldukça saran bir dizi. Çok fazla böyle altyapısında bir şey olmasa da gayet severek izlediğim Bridgerton. Bridgerton Netflix'te yayınlandı. Sanıyorum Nisan-Mayıs ayları mıydı? Yani o civarda gibi geliyor bana. Ve benim oldukça sevdiğim bir dizi oldu. İngiltere'de kraliyet ailesinde, aynı zamanda oradaki elit tabakada evlenmek isteyen birçok genç kızın olduğunu görüyorsunuz. Aslında aşk ve gururu okuyormuş gibi hissettim belli başlı yerlerinde. Çünkü kalabalığın içerisinde bir erkekle yan yana yürüdüğünüz anda onunla evleneceğiniz anlamına gelen, herkesin böyle dedikodu yaptığı, bir yandan Gossip Girl vari de bir tarafı olan ilginç bir dizi. Diziyi bu kadar sevmemin sebebi sanıyorum hem Gossip Girl'ü çok seviyor olmam hem de biraz daha böyle cheesy bir şeyler izlemeye ihtiyaç duyduğum bir dönemde izlemiş olmam. Romantik bir dizi. Ana karakterler zaten bayağı göze hitap ediyor ve bir yandan da absürt denilebilecek şeyler de var. Yine aynı Gossip Girl'deki gibi dedikoduları yayan bir karakter var ve bu karakterin kim olduğunu merak ediyorsunuz dizinin son bölümüne kadar ve sonunda o kadar böyle istediğiniz biri çıkıyor ki çok keyif alıyorsunuz. Yani benim için öyle olmuştu. Çok severek izledim ve yeni sezonu geldiğinde de büyük bir heyecanla izleyeceğim açıkçası. 2021'in en iyi dizilerinden biri de bence Türkiye'de Exxen platformunda yayınlanan ve benim gerçekten çok sevdiğim Feyyaz Yiğit'in dizisi Gibi. Gibi'yi ben çok merak ediyordum çünkü Feyyaz Yiğit'in yaptığı işleri genel olarak merak ediyorum ve gerçekten şöyle bir ekip var ya hani ölümlü dünyadaki her şeyi ezbere bilen. Ben o ekipten biriyim. Yani Feyyaz'ın bütün repliklerini inanılmaz ezbere biliyorum ve baştan sona böyle kaç kere Ölümlü Dünya'yı izledim inanın bilmiyorum. Bence Feyyaz'ın en başarılı olduğu yapımlardan biri oydu. Ve o nedenle de sürekli Feyyaz'ın içinde bulunduğu yapımları da artık kovalamaya başladım. Çünkü bir noktada Ölümlü Dünya'ya gülmek yetmiyor. Yani artık kendi kendine günlük hayatta bunun esprilerini yapmak, komik sahnelerini açıp izlemek falan yetmemeye başlıyor. O anlamda Gibi bana çok iyi geldi. Gerçekten baştan sona Feyyaz Yiğit'in Feyyaz Yiğitliğini konuşturduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de tıpkı Ölümlü Dünya'da olduğu gibi Gibi'nin birçok farklı kısmının paylaşıldığı, özellikle böyle dolar kurunun artmasıyla beraber veya ülkede yaşanan olaylarla beraber sürekli her duruma uygun bir komik replik bulup insanların paylaştığı inanılmaz bir furya haline geldi. Ben de Gibi'yi çok sevdim ve bu listeye eklemek istedim. Bahsedeceğim bir diğer dizi, madem Türk dizilerinden ilerledik, 5. sıraya da bence bunu kesinlikle koymam gerekiyor. Netflix'te yayınlanan yerli yapımımız Kulüp. Kulüp baştan sona beni çok tatmin eden bir dizi oldu. Aslında Bir Başkadır'da da bunu yaşamıştım ve sürekli olarak şunu söylemiştim. Belki çok fazla gördüğümüz bir hikaye, çok fazla anlatılmış bir hikaye fakat farklı bir açıdan anlatılmış, farklı bir şekilde ele alınmış ve ince ince işlenmiş bir hikayeydi.
Kulüpte de ben aynı şeyi yaşadım. Yani o dönemi çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Zaten prodüksiyon kavramını bence Türkiye'de, Türk dizilerinde çok başka bir noktaya taşımış. Netflix'e yaptığımız en başarılı işlerden biri yani Bir Başkadır'la ikisini bayağı başarılı buluyorum ben. Ve o yüzden Kulübü de burada önermek istedim. Şu ana kadar dizileri sırasız anlatıyordum ve eğer sırayla anlatacak olsaydım şimdi anlatacağım diziyi ilk başta söylemem gerekirdi. Çünkü bence bütün bu diziler arasında çok başka bir noktaya oturan ve kesinlikle çok başka bir hikaye anlatan, baştan sona kalite kokan ve her bir cümlesiyle, senaryosuyla, insanların ifadeleriyle, oyuncularıyla, her şeyiyle muazzam diyebileceğim, gerçekten beni benden alan bir diziden bahsetmek istiyorum. Son dönemde zaten çok konuşuluyor fakat duymamış olabilirsiniz yine de. Succession. Succession bir HBO dizisi, beIN Connect'te yayınlanıyor. Dizi Amerika'da çok büyük bir medya devi olan şirketin sahibinin ve çocuklarının arasındaki güç kavgasını anlatıyor. Aslında dizinin başından sonuna kadar inanılmaz bir güç savaşı görüyorsunuz. Herkes o sınırsız gücü elde etmeye çalışıyor ve aslında bütün karakterler, bütün diyaloglar, her şey o kadar ince ince işlenmiş ki her karakteri ayrı ayrı anladığınız gibi hiçbirine tam anlamıyla sempati duyamıyorsunuz. Yani ben böyle baştan sona kadar mesela bir karakteri tuttum ve kendimce bir sebebim var. Ya ben bunu tutuyorum falan dedim ama bunu derken bile tam olarak o karaktere %100 sempatiyle ve evet kesinlikle yani ben bunun tarafındayım diyebileceğim şekilde değil de bir noktada tamam ya ben hani tutmuş olayım, bir tarafım belli olsun, hani daha heyecanlı izleyeyim diye tutabildiğim bir karakterdi. Yoksa hepsi o kadar böyle çirkin, o kadar bütün o zenginliğin içinde, bütün o güç karmaşasının içinde, bütün o savaşın içerisinde sadece aile içindeki durumları bile o kadar mide bulandırıcı bir seviyeye gelmiş durumda ki her şeyi bir anda eleştiren ve bir yandan da her şeyle inanılmaz bir gerçekliği gözler önüne seren bir dizi. Zenginlere dair eleştiriler görüyorsunuz, aile içerisindeki o karmaşayı görüyorsunuz. İnsanların birbirlerine soktukları laflar üzerinden yani kocaman bir dizi inşa edilmiş gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten noktası virgülüne kadar inanılmaz etkileyici, inanılmaz zeki bir kurgu. Her şeyiyle çok beğendim ve gerçekten biraz zor akacak bir dizi gibi görünüyordu. Yani dedim ya size işte az önce mesela Superstore'u kafam boşalsın istediğimde, biraz eğlenmek istediğimde açıyorum ve izliyorum. 20 dakika işte bir bölüm. Klasik bir sitcom dizisi ve rahat bir şekilde izliyorum. Succession'da ise aslında hem bir HBO yapımı olmasının verdiği bir ağırlık var, hem hikaye ağır, hem bir bölümü bir saat. Dolayısıyla nasıl izleyeceğim ben bunu diye gerçekten düşünmüştüm. Fakat ilk bölümü bitirdiğim gibi zaten bayağı diziye yapıştım kaldım. Yani sürekli böyle arada şey diyorum, birazcık kafamı boşaltayım, Superstore izleyeyim. Sonra tekrar Succession'a dönüyorum. Çünkü inanılmaz heyecanlı ve ne olacağını görmek istiyorum. Şu anda 3. sezonda yeni yayınlandı. Büyük bir heyecanla en başından başlayıp benim gibi 2 haftada bitirebilirsiniz veya işiniz gücünüz varsa da her akşam eve Succession izleyeceğim diye bir heyecanla dönebilirsiniz. Kesinlikle baştan sona kefil olduğum bir dizi. Bahsedeceğim bir diğer dizi de aslında Succession'dan sonra her ne kadar birincilik koltuğunu alamasa da ikincilik koltuğunu kesinlikle alacak olan Maid. Maid bu sene Netflix'te çıkan en iyi yapımdı bence. Baştan sona her şeyiyle yine beğendiğim ve takdir ettiğim bir yapımdı. Maid'in hikayesi şöyle: Amerika'da Hem eşiyle arasında çok ciddi problemleri olan hem annesiyle arasında çok ciddi problemleri olan, aslında bir noktada yalnız başına çocuğunu büyütmek zorunda kalan, üniversiteye gidememiş çok genç yaşta bir kızın hikayesini anlatıyor. Ana karakter Alex eşinden gördüğü şiddet nedeniyle evi terk etmek durumunda kalıyor ve çocuğuyla birlikte bir başına ortada kalmasının üzerine aslında bir temizlik şirketine dahil oluyor. Temizlik şirketi diyebilir miyiz bilmiyorum. Yani o kadar kurumsal bir yer değil. İnsanların evlerine gidip temizlikçi olarak çalışabilmek için bir yere başvuruyor ve sonrasında aslında adı üstünde maid oluyor ve evleri temizlemeye başlıyor. Sonrasında Alex'in hem eşiyle hem de annesiyle arasındaki o inanılmaz toksik ilişkiyi izliyorsunuz ve gerçekten baştan sona çok korkunç bir drama var ortada. Çok böyle psikolojiniz buna müsait değilse belki izlemeniz doğru olmayabilir. Çünkü ben belli başlı noktalarda artık hem çok sinirlendim hem çok üzüldüm. O duygularımı dışa nasıl vuracağımı bilemediğim anlar yaşadım. Dizinin başından sonuna kadar bir kendini gerçekleştirme hikayesi izliyorsunuz. Bütün o toksik ilişkilerden arınmaya çalışan fakat o ilişkilerin içerisinde var olduğu için, o ailede doğduğu için, o insanla hayatını kurduğu ve çocuk yaptığı için kendisi de toksikleşmiş. Dolayısıyla her ne kadar kendini gerçekleştirmek istese de bir türlü bağlarını koparamayan bir karakter izliyorsunuz. Ben her şeyiyle çok gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Çok başarılı buldum. Netflix'te izleyebileceğiniz bence en iyi yapımlardan biri. Bahsedeceğim son dizi aslında 2020'nin de en iyi dizilerindendi ve 21'de gelen sezonuyla da 2021'e yine aynı şekilde imza attı. Her şeyiyle çok sevdiğim ve defalarca kez önerdiğim Sex Education. Bu diziyi bilerek sona bıraktım çünkü daha önceden zaten anlatmıştım. Dizi günümüzde bir lisede geçiyor ve lisedeki öğrencilerin birbirleri arasındaki ilişkileri, aynı zamanda aile ilişkileri ve bütün bunlar dahilinde bir yandan da cinsel durumları işleniyor diyebilirim. Aslında bir yandan da Sex Education, yani bir cinsellik eğitimi de dizinin içerisinde geçiyor diyebiliriz. Dizi benim gözümde karakter gelişimleriyle, diyaloglarıyla, olaylarıyla ve vermeye çalıştığı mesajların her biriyle gerçekten çok başarılı. Yani ne kadar üretseler de bana asla yetmeyen bir dizi. Bu sezon biraz daha böyle bölümleri uzundu fakat yine de yetmedi. Yine de doyamadım. Bir sonraki sezonda bayağı bir uzak bir tarihte gelecekmiş. Hani böyle artık bir senede iki sezon ne olur çıkarsanız falan diye yalvarmak istiyorum. Gerçekten çok başarılı bir yapım. Benim için 2021'e imza atan dizilerden biri oldu. Benim gözümden 2021'in en iyi dizileri bu şekildeydi. Eğer önermek istediğiniz diziler varsa videonun altına mutlaka yorum olarak bekliyorum. Açıkçası ben dizi takip etmekte biraz zorlanıyorum. Çok yoğun çalıştığım için bir şeye başladığımda zaten onu bitirmem bazen aylar alıyor. Dolayısıyla çok önemli dizileri de kaçırmış olabilirim bu yıl diye düşünüyorum. Çünkü çok yoğun çalıştığım bir yıldı. O nedenle sizin için 2021'in en iyi dizileri nelerdir? Bunları bana yazabilirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.